Pınar Su, Bay J Show'u sunar.
Cinsel toleransın en düşük olduğu bölgeler çiftçilik yapılan bölgelermiş. Bu beni şaşırttı açıkçası çünkü benim Harun amcam çiftçiydi ve son derece toleranslı, anlayışlı biriydi. Hatta tarladaki korkuluğu travesti gibi giydirirdi. <laughs> Hadi yapmayın, ne yani, tolerans göstermeyip ne yapacağız ha? Sevgili dinleyiciler, ben Bay J. Burası Power FM. Önce özür diliyorum. Dün kişisel bir meselem vardı, yayına gelemedim. Tekrar bir program dinlediniz. Köpeğimi kaybettim. Golden Retriever 18 yaşında öldü. Uzun ve mutlu bir hayat yaşadı. Köpek sahipleri beni çok iyi anlayacaktır. Hiçbir yakınım için bu kadar gözyaşı döktüğümü hatırlamıyorum. Saatlerce duramadım. Hala keyfim çok iyi değil. Ama unutmayın, ben Türkiye'nin en iyi radyo komedyeniyim ve bu şöhreti bırakmaya niyetim yok. Evet. 20'li yaşlardaki dinleyicilerim bir alkışlasın bakalım. Evet. Unutmayın. Unutmayın, gelecekte bir kısmınızla flört edeceğim. Gelecekteki sevgilinizim ben. Ve insanların ne dediği umurumda bile değil. Hakkımda ne düşündüğü, arkamdan ne konuştuğu. Aa, yarı yaşındaki kızla dolaşıyor. Tembel olduğumu mu düşünüyorsunuz? Umurumda değil. Aptal olduğumu mu düşünüyorsunuz? Umurumda değil. Yakışıklı değilsin mi diyor. Niye çirkinleşiyorsunuz? Bu birine söylemek için çok fena bir şey ama gerçekten. Arkadaşlar, yazı geride bıraktık. Kış ufak ufak iyice artık kendini hissettirmeye başlayacak. Ben yazın sörf yapmadım. 45 sene sörf yapmadım. Asla sörf yapmayacağım. Özellikle de köpek balıklarının cirit attığı yerlerde. Köpek balıkları sörf yapanlara bayılıyorlar çünkü. Ya nefret ediyorlar ya bayılıyorlar, bilmiyorum. Ya da suyun üstünde giden balık taklidi yaptıkları için nefret ediyorlar. Umurumda değil. Ha bir dakika, bir de sörfçü arkadaşlarım var. Bana diyorlar ki merak etme Bay J, köpek balıkları insan etinin tadını sevmiyor. Çok affedersiniz ama bu hiç tatminkar bir bilgi değil. Bakın, ben patates salatası sevmem. Ama açlıktan kıvranıyorsam ve önümde bir kase patates salatası varsa vahşi bir hayvan gibi dalarım patates salatasına. Aldın mı? Benden 200 kat daha hızlı hareket ediyor köpek balığı. Yani öyle gözüne burnuna yumruk atarsan kaçıyor filan derler ya. Siz denizin altında herhangi bir şeye yumruk atmayı denediniz mi? Köpek balığın burnuna yumruk atma ne kadar zor olduğunu biliyor musunuz? Suyun altında herhangi bir şeye yumruk attığınız zaman suyun üstündekinden 25 kat daha zayıf bir darbe olacağının farkında değil misiniz? Tadımızı beğenmiyorlarmış. Nereden biliyorlar peki lezzetli olmadığımızı? Isırıp tadına baktığı için her seferinde. Kötü olan köpek balığının sofra görgüsü yok. Yani bir lokma alayım mantığı farklı bizden. Bir lokması sağ bacak mesela. 3000 tane kesici dişi varmış hayvanın. Açtım baktım. 32 diş sırıtıyoruz ya biz. 3000 diş sırıtıyor hayvan. Ben olsam yanında komik bir şey anlatmam.
Nereden bilsinler, tadımızı alıyor. Bacağı tükürüyor bleh diyor. Hiç fok değilmiş bu ya diyor. Sonra arkadaşlarını çağırıyor. Kemal, Hasan, Mustafa gelin şunu bir tadına bakın, ne olduğunu söyleyin bana. İğrenç bir şey ya. Ondan zaten birkaç köpek balığı saldırıyor bazen birine. Hasan diyor ki az önce bir bütün ton balığı yedim. Lokma koymam ağzıma. Siz canınızı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Can havli var. Köpek balığı Hasan Bey bir lokma almaya tenezzül etmiyor. Şey gibi böyle heteroseksüelim, bir gay bara gidiyorum. Kimse yüzüme bakmıyor falan. Öyle, o his değil mi? Ne bileyim ya. Kadınları niye bu kadar seviyorum ve neden aynı zamanda bu kadar iticiyim? Evet. Yayın yönetmenim Burçin Acer için soracağım bu soruyu. Onu da şey yapalım, soru işareti kalmasın. Merhaba millet, burası Power FM, Bay J'nizi dinliyorsunuz. Bay J'niz diyorum çünkü sanatçılar halka aittir. Ve sanatçılar bu durumu eşlerine asla izah edemezler. Maalesef öyle bir durumumuz var. Handikap diyelim. Handicap. Ama sanatçıyım da ne oluyor? Gören de her yere business uçtuğumu falan zanneder. Üçüncü bölgede oturuyorum ben uçakta. Üçüncü bölge, anladın? Hem ekonomi hem de gerilerde. Çünkü tembelim, asla önden check-in yapmıyorum. Ve gerçekten bunun bir yolu var mı bilmiyorum ama yerime geçerken business uçanların arasından geçmek istemiyorum. Ya nasıl yapacağız bilmiyorum. İstemiyorum arkadaş. Hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçiyor. Babamın senden iş adamı değil ancak eşek olur dediği enstantane. Efendime söyleyeyim, her şeyi bol koymuşlar beyin hariç diye bana bağıran matematik öğretmenim Fahriye Hanım. Gelecek vadeden harika bir işe girebilecekken sekreteri daha güzel olan şirketi tercih ettiğim gün. Film şeridi. Ah. En azından business uçanları biraz daha az rahat ettiremez mi? 3 saatlik uçuşta 5 öğün falan yiyor. Ne arka ayıptır ya. Biz arkada 21. bölgede sandviç yiyoruz. Onun da malzemesi az. Sandviçimdeki peynirin yarısı nerede biliyor musunuz? Business'taki arkadaşın 3. öğününün bir kenarında duruyor öyle. Bırakacak, yemeyecek. Ekmeğimle gidip sıkıştırarak oradan almak istiyorum. Ama geçen gün business'tan geçerken tutamadım kendimi, haykırdım. Hiçbiriniz benden daha iyi değilsiniz. Sen de değilsin, sen de bayım. Hele sen hiç değilsin 5 yaşındaki ağlayan kız çocuğu. Sadece gerçek hayata asla hazır olamayacak şımarık bir hatalı yetiştirme kurbanısın. Ben sizden iyiyim çünkü acil çıkışta oturacağım. Oraya kim oturur biliyor musunuz? Kahramanlar. Uçak düşerse benim sayemde bu uçaktan çıkacaksınız. İzin verecek miyim? Evet vereceğim. Utanın diye. Karidesinizden bir tane ikram etmediniz uçuş sırasında diye. Utanın diye.
Aslında bakmayın, bilinenin aksine hak peşinde koşan, haksızlığa tahammülü olmayan biriyim ve hepimizin de öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Ama kusurlarım yok mu? Var. Var, hepimizin var. Yani benim karşı apartmanda oturan seksi kadınla ne işim olur? Ama şöyle oluyor. Perdeleri açık bırakıp yarı çıplak dolaşıyor. Ve onun bu düşüncesiz davranışı ve benim yüksek çözünürlüklü profesyonel dürbünüm yüzünden insan hatalar yapabiliyor. Tabii yani ama bakın <laughs> delikanlıyım ama kimseyi satmam. Bak evimde fare var, ev sahibime haber vermedim. Söylemedim. Çünkü ben kimseyi, özellikle koyun koyuna yaşadığım kimseyi satmam, ispitlemem, ispiyoncu değilim ben. Kendi fare ilaçlarımı aldım, karıştırdım, uyguladım. Ölmediler ve bu daha kötü bir durum. Kelly Clarkson'ın bir şarkısı vardı, hatırlıyor musunuz? What doesn't kill you make you stronger diye. Evet, evet. Bu şaka sadece bir lisan bir insan düşüncesinde olan İngilizce bilen dinleyicilerim için getirilmiştir. Hayvanlar gelişiyor günden güne, daha zeki oluyorlar. Fare kapanlarını kontrol ettim, hala kurulu. İçindeki peynirler yok. Bir kapanın peynir olması gereken yerinde araba anahtarlarım duruyor. Pes arkadaş. Spor salonuna gidiyorum dinleyiciler. Güçlü kaslarım var ama hep aynı antrenmanı yapıyorum. Ve maalesef hocalar diyor ki kasların hafızası var. Bu yüzden biliyorlar o antrenmanı, alışıyorlar, öğreniyorlar o antrenmanı ve bir süre sonra bir gelişme sağlayamıyorsunuz. Öyle durumlarda kas karmaşası yapmak gerekiyormuş. Kasların kafasını karıştırıp onları kandırmak şeklinde. Ben de bazı günler şortumu, atletimi giyiyorum. Spor yapacakmışım gibi. <laughs> Dur bir dinle ya. Tam koşu bandına çıkarken yağlı dana eti yemeye başlıyorum mesela. Kaslarım diyor ki Bay J koşacaktık. Üzgünüm çocuklar diyorum. Şimdi parti zamanı. <laughs>
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Bay J.
Bu konuşan ilaç şişeleri size dozajı hatırlatıyor ve ilacı nasıl kullanmanız gerektiğini. Şizofreni ilacı kullanan biri için riskli olabilir. Düşünsene, ruh sağlığınız yerinde değil ve ilaç şişesi sizinle konuşuyor.
On Power FM.
Sevgili dinleyiciler, ben takıntılı, obsesif kompulsif biri değilim. Sadece 46 yaşındayım. Bu yüzden söyleyeceklerimi dikkatli dinleyin rica ediyorum. Sevgililer günü çok yaklaştı. Şimdi içinizden ne geçtiğini biliyorum. Bay J saçmalama, 14 Şubat'a daha çok var diye düşünebilirsiniz ama unutmayın. Hayatınızdaki kadın sizin bugünü umursayıp umursamadığınızla ilgilenmiyor.
Ben sevmiyorum sevgililer günü. Bu beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor diyor kadın. Ben sevmiyorum çünkü kadınları anlamıyorum. Bak, sevgililer gününde bir kadına gidip benim ol derseniz kalbi erir. Kalbi erir gider. Aynı anlama gelen sana sahip olmak istiyorum derseniz 12 dakika sonra emniyet amirliğinde ifade veriyor olursunuz. Çünkü anladığım kadarıyla aşk ve tutkuyla insan kaçakçılığı arasında ince bir çizgi var. Onu ayırmak lazım. Gençken güreş yaptım ben, biliyor musunuz arkadaşlar? Değişik bir spordur. Yani birine sarılmakla git başımdan mesajını vermeye çalışma arasında kaldığınız figürler var. Yani hem sarılıyorsun hem ittiriyorsun falan, böyle garip bir şey. Problem burada değil. Güzel hatıralarım var. Unutmaya çalıştığım tek şey güreş kıyafeti. Neden? <laughs> Yani ben sanmıyorum bugüne kadar şöyle bir konuşma geçmiş olsun iki kişi arasında. Abi güreş kıyafeti Hasan'a çok yakışıyor. Yıkılsın. Biz karımla her yere geç kalıyoruz. Çift olarak buna bir son vermemiz gerektiğine karar verdi karım. Şimdi mesela saat 6'da bizi bir yere çağırmışlar, bekliyorlar. Bana diyor ki randevumuz 5.30'da. Şimdi buraya kadar bir problem yok ama sorun şu, geç kalmamızdaki problem ben değilim. Yani <laughs> karım bana yalan söylüyor. Yani yarım saat erkene alıyor gidişimiz ama yine geç kalıyoruz. Çünkü hazırlanamayanı o ve yarım saat fazladan zamanımız olduğunu bilen o olduğu için daha ağırdan alıyor iyice. Yine geç kalıyoruz ama tahmin edin ne? Ben zamanında hazır olmuş oluyorum ve yarım saat Candy Crush oynuyorum. Sinir katsayım artıyor. Geç kalıyoruz diye üzülüyorum. Bir keresinde sinemaya gidiyoruz. Pedikür yapmaya başladı. <laughs> Bir tanem dedim, sinemaya gidiyoruz. Çok karanlık bir yer sinema. Şu anda yüzünü fıstık yeşiline boyasak komple. Kimse fark etmez. Niye yapıyorsun bunu? Neden? İşte ben milyonlarca Türk kadın arasından ve milyarlarca dünya kadını arasından bu kadını seçtim. Sinemaya giderken ayak tırnaklarını boyamak isteyen bir kadınla. Hani gelecek program gösterirler ya sinemada. Ben hiçbirini bilmiyorum. Hiçbir zaman yetişemedim. Ya bir ay sonra ne film var sinemalarda falan hiçbir fikrim yok. Ay, beni kızdıran şey ne biliyor musunuz? Hadi aşkım çıkalım artık diye yanına gittiğimde ne gördüm biliyor musunuz? Tırnaklarını clear diye bir renge boyuyor. Şeffaf. Şeffaf. Evde de aynısını yapıyor. Bir film indiriyor. Satın alıyoruz mesela. Tamam be tamam, ne var ya? Allah Allah. Filmi koyuyoruz. İzlemeye başladıktan 3 dakika sonra bir dursana diyor, tuvalete gideceğim. 15 dakika gelmiyor. 20. dakikada içeri gidiyorum, duş alıyor.
Aşkım delirdin mi? Duş ne? Film seyrediyoruz. Yok diyor, duş almıyorum. Bir su tutuyorum sadece. <laughs> Su mu tutuyorsun? Bak ben 45 yaşındayım. Duş alan birini gördüğüm zaman anlıyorum artık. Vücudunun her yerine su tuttuğun zaman adı duş oluyor zaten. Su tutmak başka bir şey. Şu anda ben seni bahçe hortumuyla suluyor olsaydım üstündeki tarım ilacı kalıntılarını gidermek için ona su tutmak denebilir. Duruluyor olabilirdim seni ama. Hep böyle şeyler yapıyor bana. Sevgi katlanmaktır. Evet. Sevgi. <laughs> Ay, şarkı mı başladı? Olsun, anlatayım. Geçenlerde arabayla Ankara'ya gidiyoruz. Aşkım uyansana dedim. Benim de uykum var, biraz sohbet edelim. Uyumuyordum ki dedi, gözlerimi dinlendiriyordum. Çok klasik. Peki dedim, gözlerini dinlendirirken ağzını da mı havalandırmaya çalışıyorsun? Son 43 kilometredir ağzın açık, kenarından salya akıyor. Bütün tartışmaları nasıl kazanıyor biliyor musunuz? Sen beni sevmiyorsun. Ha evet, okey tamam.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Ya patronun sekreterini 2 gün önce otel suite'ime çağırdım. Reddetti. Dedi ki tatile karınla gidiyorsun. Otele de o gelsin. Canım dedim, onun otele gelmesinin hiçbir anlamı yok. Çünkü aynı evde yaşıyoruz zaten. Yani gayrimeşru bir heyecan yaşamak istedim seninle. Sen bütün tadını kaçırıyorsun. Hani bazıları vardır ya, uyandıktan bir süre sonra nalet olurlar. Konuşmazlar. Açılmaları lazım önce. Benim hayatımı bu uykudan uyanış olarak görebilirsiniz genel olarak. Ve daha açılmadım yeteri kadar. Bu yüzden zaman zaman tatlı dilli ve hoş sohbet olmak yerine sürekli şikayet eden bir ihtiyar gibi davranırsam anlayın ki karımla kavga etmişizdir. Ve kız arkadaşlarım aramıyordur. Bu yüzden bypass konumunda olduğum için sadece bu program için uyandığımdan biraz ters olabilirim gibi. Ama Bayce, önce karım dedin, sonra kavga dedin, sonra kız arkadaşlarım dedin. Biz seni anlamıyoruz fakat. Biz seni anlamıyoruz fakat gibi bir söylem kabul edilemez şekilde zarar vermektedir dilimize. Önce onu hatırlatmak istiyorum. Sizi men ederim bu tür cümle yapılarından. İkincisi, kız arkadaşlarım dedim ama ne zaman dedim, kavga kelimesinden sonra söyledim. Bu yüzden anlam kazanmış olması gerekirdi. Eğer karımla öpüştük, seviştik, birbirimize aşk dolu sözler söyledik dedikten sonra kız arkadaşlarım deseydim o zaman tepki gösterebilirdiniz ama kemiklerimin içindeki sıvıyı dırdırla çekebilen biriyle kavgamın ardından neden kız arkadaşlarımı ihmal edeyim? Beni anlıyor musunuz? Ha? Gönül isterdi bünyem genel ahlak kurallarını kaldırabilsin ama maalesef olmuyor. Evet. Bugün bir kadına iltifat ettim bütün iyi niyetimle. Yani gerçekten uzun zamandır ilk defa kafamda iç çamaşırlarıyla canlandırmadan, yani insan gibi, anladın mı? Daha merhaba demeden 1500 fantezime başrol veya yardımcı kadın oyuncusu olmadan. Hanidir iltifatım bazı insanlara fazla gelebilir. Bazı insan vardır tahammülü. Vücudun çok güzel dedim. Nereden biliyorsun dedi. Bilmiyorum dedim ama bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp dedim. Dur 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 dedi. Benim erkek arkadaşım var dedi. Dedim bak ben de evliyim ama şu sohbetimiz sırasında bir kez mesele haline getirdim mi senin yaptığın gibi? Hayır. Ama ben sevgilimi seviyorum dedi. Ben de karımı seviyorum. Bak ne güzel ikimiz de sevgi dolu insanlarmışız. Neyse adım Bay J. Kadın hastalıkları uzmanıyım. Nişantaşı'ndaki muayenehaneme gelirseniz bir gün lütfen. Merhaba dinleyiciler, Power FM burası. Sana da merhaba Bay J. Nasılsınız? Sen nasılsın? İyiyim vallahi işte. Bu bulutlu havalar filan biraz sırt ve bacak ağrılarım arttı ama tabii yapacak bir şey yok. Irsi bizde. Bay J. Efendim? Kapa çeneni. Bay J. Efendim? Programlarında kullandığım bütün malzeme orijinal mi? Yani senin tarafından yaratılmış bir malzeme mi? Değil ama şunu unutmamanızı istiyorum. Eğer bir yerden bir şeyler alıp kullanıyorsam onu çok beğendiğim içindir. Koskoca Bay J bir şeyi bu kadar beğenip programında kullanma jestini yapıyorsa yaratıcısı kadar olmasa bile bir miktar sanki kendi yaratmış gibi övgü alması çok acayip karşılanmamalı bence. Bilmiyorum sizi kandırabiliyor muyum? Evet. Asistanlarımla ne bileyim havayı koklayan adamı katlettikten sonra kendimi öldüreceğimi düşünüyorlar. Bu kötü bir fikir değil. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Benim hayal gücüm sizinkinden daha iyi. Katlediyorum ama ruhen böylece bir anlık zevk yaşayacağım ama yıllar boyu sürecek bir zevk dünyasında yaşıyorum. Hepinize merhaba. Power FM dinleyicisi. Uyanın bakayım. Henüz yol bitmedi. Siz evdekiler, siz de gelecek olanlar için hazırlıklar tamam mı? Bir gözden geçirin, kontrol edin. Sizin için çalışan insanlara hak ettikleri değeri vermeniz gerekiyor. Oysa ki hiç öyle değil biliyorsunuz değil mi? Reklama bak mesela. Yeni çıkan bu dizüstü bilgisayarlar çok basit. Babanız bile kullanabilir. He ben babayım. 15 yaşında çocuğum var ve böyle şeylere inanılmaz içerliyorum. Ne demek babanız bile kullanabilir? Sanki internette iki tane çıplak kadın resmi bulmak için bilgisayar mühendisi olmak lazımmış gibi. Allah Allah. Böyle bir şey yok. Genç bir çocukken bilgisayarım olsun diye delirirdim. Bahsettiğim de toplam hafızası 64 kilobayt olan basit bir oyun makinesi. İşte Commodore 64, Sinclair Spectrum 64. Şimdi bir bilgisayar sahibi olmamın tek nedeni sizlere bu programı yazabilmek. Ah. Evet, fotoğraf koleksiyonum vardı bilgisayarımda. Karım geçen gün bilgisayardan sildi. Onu küçük düşürüyormuşum. Bu kadınlar herkesi küçük düşürüyor. Sadece seni değil ki yani. Ben mesela inanılmaz küçük düşüyorum. Bunlardan en çirkininden biraz daha güzel bir kadınla birlikte olmadım mesela. Ne onurum kaldı ne gururum.
Genç biriyken atlet olmak isterdim. Her sporu yapardım. Harika bir kardiyovasküler formum vardı. Atlet olmak istiyorum. Şimdi tek bir dileğim var. Göğüslerim sarkmasın. Onu istiyorum. Tek dileğim. Atletten dışarı fırlamasın. Ah. Tarih sayfalarına baktığımızda 1829 senesi ilgimizi çekiyor. Buharlı bir lokomotif ilk defa atların yerini alıp bir treni çekip yolculuk yapmış. Buharlı lokomotifin mühendislik açısından en büyük avantajı bunlardan hangisiydi? A. Çok daha güçlüydü. B. Daha hızlıydı. C. Atlar sıcak suyla doldurulunca patlıyordu. Okey, peki. Yapmak zorunda değildik bunu, değil mi? 1989 yılında iki adam bir fıçının içinde 50 metre yükseklikteki Niagara Şelalesi'nden aşağı uçtular. Jeffrey Petkovich ve Peter DeBernardi The Horseshoe, at nalı uçurumundan canlı kurtulan ilk insanlar oldular. Külotları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Böyle hafta başında insanın tamamen başka bir ruh hali oluyor. Siz de fark ediyor musunuz? Gerçi ben her zaman ruh hali biriyim. Siz de tahmin ediyorsunuzdur. Her gün her gün anlatacak bu kadar zırvayı bulmak kolay olmuyor. Arada işte antidepresancılık oynuyorum evde falan, birazcık oluyor be. Ay öyle deme, öyle deme, ihtiyacım var. Sorular soruyorum kendime siz şarkıları dinlerken. Neden? Niçin buradayım? Neden kendimi bu işin içine soktum? Sonra gözümün önüne bordrom geliyor. Bütün sorular cevabını bulmuş oluyor. Çünkü başka bir mantığı olamaz. Bu meslek insanın yavaş yavaş kanını kurutan bir meslek çünkü. Çok ilginç. Sene 2016 Alman gençleri cinsellik ve korunma hakkında hiçbir şey bilmiyormuş. %20'si mesela tamponun bir doğum kontrol yöntemi olduğunu sanıyor. Yani kutunun üzerinde öyle yazmıyor ama ya yine de benden iyiler. Ben yıllarca bu böyle şeylerin reklamında hep havuza giren, ata binen veya voleybol oynayan kızları görünce spor malzemesi zannetmiştim, biliyor musunuz? Bu ay daha huzurlu ve daha mutlusunuz. Evlenirken ettiğimiz yeminler, verdiğimiz sözler. Bu hikayeyi iyi dinlemenizi istiyorum. Romanya'da bir kadın parasız kalmış. Ne yapmış biliyor musunuz? Kocası gömülü olduğu mezardan kazıp çıkarmış ve mezarlığın yanındaki bir çöplüğe atmış. Sonra da mezar yerini satmış. Aşk, şehvet, tutku hepsi bu. Adamın ailesi perişan. Yerel bir gazeteye şöyle demiş. Yanlış bir şey mi yaptım? Bu bir suç olabilir mi? Zannetmiyorum. Onunla 20 yılı ben yaşadım. Benim kocam da ailesinin değil. Aile cesedin kalıntılarını toplamış bir başka mezarlığa gömeceklermiş. Uzak bir yer bulun yoksa bu kadın elindeki evlilik cüzdanıyla her yeri ve sizi dahil satabilir. Evet. Dikkat. Dikkat. Huzur içinde yatsın. Dilekleri boşa gitmiş oldu bu arada. Evet, huzur içinde yatsın. Huzur içinde. Yok huzur falan. Belki diyeceğim bir evlilik terapistine gitmek için çok geç biliyorum ama yani hani bu konuda birilerine danışmak için. <laughs> Yalnız söylentilere göre kazıp çıkartmadan önce mezarın etrafında garip bir dans yapmış.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Muhteşem bir günün anahtarı iyi bir kahvaltıyla başlar. Sabah 4 kase kepekli tahıl gevreği yedim. 2 ile 4 arası şirket tuvaletindeydim. <laughs> Birileri ara vermeden benim belli bir konuda çok kötü olduğum dedikodusunu mu yayıyor internette falan? Neden bütün bu insanlar bana sarılmak istiyor ha? Şimdi bir komedyenseniz böyle çıldırtıcı durumlarda bilge bir düşünce tarzına ihtiyacınız var. Soğukkanlılığınızı korumak için. Şimdi havaalanında bavullarınızı siz mi paketlediniz? Bakın hanımefendi, bunu sorduğunuza çok sevindim. Çünkü dün gece birdenbire bir değil iki tanımadığım kişi evime girdi. Ve bana dediler ki bir yolculuğa çıkacağınızı öğrendik. Bavullarınızı biz toplamak istiyoruz. Siz çok dağınık biriymişsiniz. Hey, siz iki iyi kalpli yabancıya benziyorsunuz. Bavullarım yukarıda. Niye öyle yabancı gibi duruyorsunuz? Çıkın ve toplayın. Nelere ihtiyacım olduğunu biliyorsunuz. Bavulunuz hep gözetiminiz altında mıydı? Yani otomobil kullanırken sürekli arkaya bakamadım ama... Yani. Hangi aptal kişi tanımadığı birinin verdiği bir şeyi uçağa götürür ki? Pis, pis, pis. Şşt, gel buraya gel. Ne oldu? Ne olduğunu boş ver. Al şunu uçağa götür ve ilk anons yapılana kadar pimi çekme. Havaalanlarında güvenlik bugüne kadar hani bir kez korumaya işe yaradıysa bu sorgu sual metodu, ben işimi bırakıp kulaklarımı kestirip kariyer olarak ücretsiz olarak küçük çocukların sopalarla kafama vurup eğlenmesini sağlayacağım. Şiddeti azaltırız. Bu arada şeyi keşfettim. Artık aracımı tam havaalanı giriş kapısının önüne park edip içeri girip uçağa gidiyorum. Uzun bir seyahati otoparkla aynı fiyat tutuyor. Üstelik çok daha işe gelir yanları var. Kapıya servis. <laughs> Benim uçuş önerilerim var. 1. Bagajlarınızı tanımadığınız insanların önünde başıboş bırakın. Neticede artık biz insanların birbirimize güvenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. 2. Güzel kadınlara havaalanına giderken mutlaka bellerine dışarıdan gözükecek şekilde bir destek korsesi takmalarını tavsiye ederim. Birileri mutlaka bavullarınızı taşımak isteyecektir. Ben isterim, istemiştim. Evet, 6 yıl fizik terapiye gittim ama değdi. Bana bir gülümseyişi vardı. Gerçi arkadaşlarım gülümseme olmadığını, ben ikiye katlanınca altına yapana kadar güldüğünü söylüyorlar ama... 3. Uçağa girerken bazen hani birilerini öpmek istersiniz ya. Ne var, ben hep isterim.
Biletinizi kontrol eden kadının yanına geçip her uçağa binene hoş geldiniz deyip Rusça bir şeyler mırıldanıp dudaklarından öpün. Evet. <laughs> Şimdi Power FM'de hafif batı müziği dinliyorsunuz ve hafif bir DJ. Ben cinsiyet ayrımından hoşlanmam, tepkiliyim. Bir kadın için hafif bir kadın diye bahsediliyorsa benim için de bunu haydi haydi kullanılması gerekiyor. Hatta tanıdığım erkeklerin %95'inin hafif olduğunu söylemem umarım bazı ciddi erkek hakları cemiyetleri otoritelerini derinden sarsacak skandal bir açıklama olmaz. Ay. Ben bir mafya babasının kızıyla evliyim. Ya bir yanlış yaptım ve 10 yıl boyunca cesetlerden kurtulma işi bana kaldı ve kızıyla evlenmem koşulu konuldu. Baba dedim, yani damadınız anlamında değil, mafya kuruluşumuzun babası anlamında. Celal Baba gibi, evet öyle. Lütfen, ben ne anlarım evlilikten, aileden. Ay siz de arkadaşlar bunca yıl ne düşünüyordunuz? Arkasında bir tehdit olmasa bunca yıl evli kalmış olmam size mantıklı geliyor mu? Ha? Şimdi 15 yaşında geçen gün gülümseyen bir kadın resmi gösterdim. Bu kadın sinirli mi mutlu mu dedim. Mutlu dedi. Hayır dedim, sinirli. Aa, evet baba dedi, benden çok daha iyisin bu konuda. Bu yüzden 5 senedir sadece hafta sonları görüşebiliyoruz. Ooh, baby girl. Hey, ne haber millet? Adım Bay J, Power FM'de canlı yayında. Akşamınızı neşelendirmeye çalışıyorum. Bir akşam neşelenebilir mi? Hayır, akşamın içinde sizi neşelendirmeye çalışıyorum. Evet, beni boş verin ya. Gitti bu saatten sonra doktorlar çok büyük bir düzelme beklemiyor. Ben de becerebildiğim kadar hayatın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Benim hani şu şey hastalıklar vardı ya, öldürmez süründürür. Bendeki biraz farklı, hastalığım beni öldürmüyor, süründürüyorum. Evet. Aslında eğleniyorum ya, eğleniyorum. Küçük renkler katmaya çalışıyorum hayatıma. En çok şeyde eğleniyorum. Mesela bir mekandan çıkarken mesela sarhoş kızları evlerine bırakmayı seviyorum. Ertesi gün teşekkür üstüne teşekkür ediyorlar. Oysa ki o kadar sarhoştular ki evlerine yürüyerek gittiğimizi hatırlamıyorlar. Ben sadece evlerine bıraktım, arabayla falan değil ki. Bana genç arkadaşlarım diyorlar ki bir kızla tanıştıktan sonra onu aramak için ne kadar beklemek gerekir? 2 saniye diyorum. 2 saniye yeterli çünkü kadınlar sizinle takılıp takılmayacaklarına çok çabuk karar verirler. Hemen. Bu yüzden şimdi veya sonra aradığınızda alacağınız cevap aynı olacak. Tabii bunlar benim yaşamaya alışık olduğum şeyler değil. Kadınların beni reddetme konusunda çok ciddi sorunları var. Psikolog, psikiyatr seviyesinde sorunlar. Yani telefonda veya şahsen yüzüne hadi buradan gidiyoruz dediğimde hep aynı cevap. Lütfen, lütfen, lütfen kolumu bırak, arkadaşlarımla kalmak istiyorum. Aa, ben öyle biri miyim?
Ya bilemiyorum. Ben ilişkilerden çok çok sıkıldım. Etrafımdaki hemen herkesten sıkıldım. Bu tip durumlarda ne yapmak gerekiyor onu da bilmiyorum. Yani gitsen gidemezsin. Bütün düzenin, her şeyin burada. Radyodan dünyanın parasını kazanıyorsun. Avrupa'da hiç amele olacak özelliklerin yok. Şöyle olabilir. İsveç veya Almanya'ya gidip genç kızlara Türkçe dersi verebilirim. Evet Ingrid, benden sonra tekrarla. Bay J çok yakışıklı bir adamdı. Evet. Çok istiyorum. Bay J gibi erkek yok. Aynı Bay J erkek nine. <laughs> Güzel kızları seviyorum. Bu tavrımı biraz yüzeysel bulabilirsiniz ama size bir şey söyleyeyim mi? Kimin ne düşündüğü umurumda değil. Güzel kızları seviyorum. Çok meraklıysanız iç güzelliği etkileyici seviyede olan çirkinlerle siz çıkabilirsiniz. Şey seyrettiniz mi hiç siz? Bir program vardı böyle. Bir sürü çirkin kız estetik operasyonlar vesairele güzelleşmeye çalışıyorlar yarışmayı kazanmak için. Şimdi izliyorum, önce burnunu kırıyorlar. Çünkü kırmasalar hem ameliyat edemeyecekler, küçültmeleri gerekiyor. Hem de zaten bir başkası her an bu çirkinlik buraya kadar deyip kırabilir zaten. O öyle bir durum yani. Kadın erkek fark etmez. Neyse düzeltiyorlar, dişleri yapıyorlar, botoks uyguluyorlar. Çenesi olmadığı için protez çene takıyorlar. Bu arada ben şöyle düşünüyorum. Eğer kafayı komple yerinden sökseler hiçbir sorun kalmayacaktı. Hani çünkü bazen hani hurdaya çıkmış otomobili tamir etmek yerine yenisini almak daha hesaplı oluyor. O aynı kafa değil mi?
Pınar Su Bay J Show'u sundu.